Şimdi arkadaşlar burada önemli bir şey var. Biz kesirli sorularda, kesirli eşitsizliklerde paydada x'li bir ifade varsa kafamıza göre payla paydayı yer değiştiremeyiz. Ya da içler dışlar çarpımı sakın yapamayız. İçler dışlar çarpımını unutun paydada x varsa, ama şu hakkınız var. Eğer buradaki gibi bu pozitif sayı, bu pozitif sayı, bu da pozitif sayıysa mecburen ne biliyorum artık? X eksi dört kesinlikle pozitif. Yani işaretini bildiğim için işaretinden eminsem ve pozitifse, daha doğrusu aynı işaretliyse, daha doğrusu aynı işaretliyse evet ters çevirme hakkın var. Yoksa x eksi dördün işaretini bilmiyorsan sakın yer değiştirme. Parolamız bu. İşaretini biliyor musun? Evet. O zaman değiştir. Bilmiyor musun? Hayır, değiştirme. Böyle yaptık. Payda eşitliyorum. dört büyüktür x eksi dört büyüktür iki. Buradan dört ekliyoruz her tarafa. sekiz büyüktür x büyük eşit altı. Buradan da arkadaşlar mecburen bir altı olur. bir yedi olur. Toplamları on üç, yani A şıkkı oldu. Reel sayı dediği zaman arkadaşlar sayı denemek yok. Düzgünce eşitsizliği çözeceğiz. Eksi iki çarpı dört, eksi sekiz, dört a. Sonra arkadaşlar burası yirmi sekiz. Eksi b dediği için bir küçüktür eksi b küçüktür beş. Eşitsizliği yer değiştirdik. Taraf tarafa topluyoruz. Çıkarma yok arkadaşlar eşitsizliklerde, tamam mı? Taraf tarafa çıkarma diye bir şey yok. Çünkü yönler farklı oluyor. Bu yüzden taraf tarafa hep topluyoruz. Eksi sekiz bir daha eksi yedi, dört a eksi b küçüktür yirmi sekiz beş daha otuz üç. Alabileceği en büyük tam sayı değeri gördüğünüz gibi otuz iki oldu, A şıkkı. Eğer işaretleri biliyorsanız arkadaşlar kesiri ters çevirebilirsiniz. Eğer A'nın işaretini bilmesek ters çevirme hakkımız yok. Bu soru ama sıkıntısız bu yönden. Çünkü garanti A arkadaşlar sıfırdan büyüktür. Çünkü bir bölü üç ile bir bölü A bir bölü iki böyle sıralanıyorsa tabii ki bir bölü üç ile bir bölü ikinin arasındaki bir sayı pozitif tam sayıdır. Şey pozitif reel sayıdır. Böylece yer değiştirebilirim. üç A büyük eşit iki. Buna uyan hangisi var arkadaşlar şıklarda bakalım. Ee, üç, iki, B şıkkı arkadaşlar olmuş oldu. Bir sayının karesi en az sıfırdır eğer şartı sağlıyorsa. Sıfır sonuçta bu sayıların arasında mı? Evet. Demek ki arkadaşlar x karenin en küçük değeri buradan sıfır olacak. En büyük değeri dokuz, açık aralık. Sonra yine aynı şekilde küplerde bir sıkıntı yok. Negatifse negatiftir, pozitifse pozitiftir. Haliyle eksi sekiz küçük x küp küçük eşit eksi bir oldu. Taraf tarafa topladığımızda eğer birinde küçük eşit varsa, birinde normal küçük varsa o zaman arkadaşlar ikisi de dahil olmadığı için mecburen artık küçük diyoruz. Eşitlik yok. X kare artı e, öbürü y küpmüş, düzelteyim. Y küp buradan da arkadaşlar bu ikisi de yine dahil olmadığı için böyle yapacağız. sekiz geldi. Eksi sekiz, sekiz açık aralığı A şıkkı oldu.
B ve C'yi bulacağız ya, bildiğimiz eşitsizlik ne? A. Demek ki A'dan yararlanmalıyız arkadaşlar. B'yi iki A artı beş olduğunu bildiğimiz için eşitsizliği iki A yapıyorum önce. Eksi dört, iki A ve on. Sonra beş ekliyorum. Artı bir, iki A artı beş ve on beş oldu. İkisi de böyle küçüktür. C'de üç eksi A'ymış. B eksi C yapacağız arkadaşlar. O zaman şimdi eksi C nedir? Eksi C eşittir A eksi üçtür. Haliyle eksi C yapmak için, yani A eksi üç yapmak için hemen üç çıkar. Eksi beş. Buradan A eksi üç. Burası da arkadaşlar iki oldu. Taraf tarafa toplarsak artık bu iki A artı beş dediğim zaten B. A eksi üç dediğimde eksi C. B eksi C on yedi ile bu da bir eksi beşten eksi dört oldu. Alacağı kaç farklı tam sayı değeri var? on yedi eksi eksi dört, ikisi de dahil değil. Bir çıkarmayı unutma. Böylece cevabımız C şıkkı oldu. A kare artı B kare artı iki A B ayrı ayrı sakın A kareyi alayım, B kareyi alayım, sonra iki A B'yi yapayım demeyin arkadaşlar. Her zaman bir kere A'ya değer verebilirsiniz, bir kere B'ye değer verebilirsiniz. Ayrı ayrı A kare yapıp sonra bir daha A'yı başka bir yerde kullanma hakkınız yok. Bundan dolayı önce bunun A artı B'nin parantez karesi olduğunu göreceğiz. Dolayısıyla A artı B'yi bulacağız. Eksi iki A küçük eşit üç. Sonra eksi bir küçük eşit B dört oldu. Taraf tarafa toplayacağım. Eksi üç küçük, çünkü birisi dahil birisi dahil değil. A artı B ikisi de dahil yedi. Şimdi karesini alacağız. Eksi üç ile yedi arasında karesi en küçük olan sayı sıfırdır. Küçük eşit A artı B'nin karesi. Sonra arkadaşlar ne var en fazla? kırk dokuz. Böylece sıfır kırk dokuz arası oldu. E şıkkı oldu. Bir sayı karesinden büyükse arkadaşlar bu pozitif basit kesirdir. Bu yüzden A sıfır ile bir arasında olmak zorundadır. Eksi iki ile de B zaten böyle sıfır arasındaymış. iki üzeri A eksi B ifadesinin değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yine reel sayı demiş. Buna göre A eksi B arkadaşlar sıfır küçük A küçüktür bir dersek, sonra sıfır eksi B küçüktür iki dersek topladığımızda sıfır A eksi B küçüktür üç yapıyor. Buna göre şimdi arkadaşlar malum bir sayının sıfırıncı kuvveti birdir. Haliyle A eksi B sıfıra eşit değil, o zaman mecburen iki üzeri sıfır olmayacak. iki üzeri sıfırdan küçük olacak. iki üzeri A eksi B arkadaşlar iki üzeri üçten de küçük olacağı için bu da sekiz yapar. Demek ki bir ile sekiz arasındaymış şu ifade, hadi x diyeyim böyle. bir ile sekiz arasıymış, D şıkkıymış.
Eşitsizliği mecburen biz yazacağız arkadaşlar. A en fazla otuz, en az on metreymiş. Yani küçük eşit on, küçük eşit otuz böyle bakın. Yine B içinde gördüğünüz gibi en az dört metre, en fazla sekiz metre denmiş. Sağın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor alan olarak. Çarpımlarda arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Alttakilerle üsttekileri çarpıyoruz, tamam mı? Ama yan yana çarpmak yok. on ile otuz çarpmak yok. Ama alttakilerle üsttekileri dilediğiniz gibi çarpın. Hangisi en büyükse bizim için en büyük odur. Burada en büyük çarpımı nasıl elde ediyoruz bakın. otuz ve dört ile çarparsak yok. otuz çarpı sekiz evet olur. otuz çarpı sekiz iki yüz kırk en büyük oluyor. En küçüğü nasıl bulabiliriz arkadaşlar burada? on çarpı dört kırk. Dolayısıyla kırk küçük eşit A B küçük eşit iki yüz kırk. iki yüz kırktan kırk çıkarsa iki yüz yapar. bir ekleyeceğiz. İkisi de dahil olduğu için iki yüz bir farklı tam sayı değeri vardır. Z'yi bilmediğimiz için X ve Y'nin eşitsizliğini kullanalım arkadaşlar. Yani bakın şöyle. iki x artı y eksi on z'ye eşit. Buna göre x arkadaşlar eksi iki ile neyin arasında? altının. Y arkadaşlar iki dahil, dört dahil değil. iki x yapıyorum şimdi. Eksi dört, iki x, on iki. Sonra arkadaşlar y yine y zaten iki küçük eşit dört böyle. Topladığımız zaman eksi iki, birisi dahil birisi dahil değilse dahil olmaz. iki x artı y ve yine buradan da on altı oldu. Her taraftan on çıkaralım. Eksi on iki. Artık iki x artı y eksi on diyeceğiz ya böyle. Bunlar yerine arkadaşlar z'yi yazıyorum. Ve yine on altıdan on çıkarıyorum altı. Böylece alacağı en küçük değer eksi on bir, en büyük değer de beş. Toplamları arkadaşlar eksi altı A şıkkı oldu. Eşitsizliği bir önce yazalım arkadaşlar. X, y bölü iki ve x, eksi x bölü iki yapmak için. Ee, burada eksi üç ile x eksi iki arasında arkadaşlar. Y de yine dört ile beş arasında. Y bölü iki yapacağız şimdi. iki, y bölü iki ve beş bölü iki. Eksi x bölü yapacağız. Böylece bir, eksi x bölü iki ve üç bölü iki. Her tarafı eksi bir bölü iki ile çarptım bakın. Taraf tarafı topluyorum. Böylece üç, y eksi x bölü iki bu isteniyordu. beş üç daha sekiz bölü ikiden dört oldu. Buna göre artık bu arkadaşlar neye eşit? Seydi'nin bulunduğu yere eşit. üç ile dört arasında bir yerde olmak zorunda. Buna göre o zaman A şıkkı bunun arasında değil olmaz.
Benim bilyelerimin dört eksiğinin bir bölü ikisinin çarpma işlemine göre tersi bir bölü beş sayısından küçüktür. Bilyelerinin sayısını bilmiyoruz. dört eksiğinin bir bölü ikisinin çarpma işlemine göre tersi ne demektir? iki bölü x eksi dört demektir. Ve bu neymiş arkadaşlar? bir bölü beş sayısından büyükmüş. Şimdi yine aynı şeyi söyleyeceğim. Başka sorularda söylediğim gibi. Bu pozitif sayı, bu pozitif sayı, bu pozitif sayı mecburen zaten büyük olması için x eksi dört de arkadaşlar pozitif sayı olmak zorunda. Dolayısıyla pozitif sayı olduğundan, daha doğrusu işaretinden emin olduğumdan dolayı ters çevirebilirim. Ama işaretinden emin değilsen sakın böyle ters çevirme. Mecburen ikinci derece eşitsizlik, yani e, daha çok matematik kısmını ilgilendirecek o yorum. X eksi dört payda eşitledim. Küçüktür on, x küçüktür arkadaşlar on dört oldu. Şimdi buna göre normalde on dörtten küçük, yani on üç tane tam sayı mı diyormuş? Yani tam sayı diyormuş. O zaman arkadaşlar birden on üçe kadar alır derdik. Ancak x eksi dördün arkadaşlar sıfırdan büyük olması lazım, yoksa ters çeviremeyiz. Bu arada bir bölü beşten de büyük olamaz negatif bir sayı. Dolayısıyla x'in dörtten büyük olması gerektiğini de bu soruda unutmayın. Böylece alacağı değerler on dört eksi dört eksi birden arkadaşlar dokuz tane olacak, yani E şıkkı. A arkadaşlar bir ile üç arasında, hemen yazalım. A bir ile üç arasında bir dahil. B arkadaşlar iki ile beş arasında, ikisi de dahil. C arkadaşlar dört ile açık aralık yedi arasında. Dolayısıyla buna göre o zaman bizden ne isteniyormuş? üç A. Haliyle hemen ne yapacağız? üç, dokuz. Sonra arkadaşlar iki B isteniyormuş. Hemen yapalım. dört küçük eşit küçük eşit on. C ama eksi C. O zaman eksi yedi. E, bu zaten açık aralıktı. Yine açık aralık eksi dört arkadaşlar. Bunları topladığımız zaman üç, dört daha yedi, yedi çıkar sıfır. Bunların toplamına t diyeyim arkadaşlar. dokuz, on dokuz, on beş oldu. sıfır ile on beş arasında kaç tane değer var diye sorsaydı, ha, sormuyormuş, on dört derdik. Gerçi bizden en büyük değerini istiyormuş. O da on dört olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar hemen eşitsizliğimizi oluşturalım. Fıstığa F diyelim. bir, F, iki aralığı. Sonra ama neye bakacağız? F artı X demiş leblebiye. Bunlar birlikteyken arkadaşlar üç ile dört aralığı oluyor. X'i bulmam için arkadaşlar ne yapmam lazım? Taraf tarafa çıkarmamak kaydıyla F'den kurtulmalıyım. Nasıl kurtulacağız? Tabii ki eşitsizliklerde eksiyle çarpılarak arkadaşlar kurtuluruz. Böylece bakın eksi bir olur. Artık taraf tarafa topluyoruz bakın. bir, F'ler gidiyor, X kalıyor. Burada da üç oluyor. bir ile üç arasında, yani D şıkkı oldu arkadaşlar.